Doğum öncesinde yapmanız gereken hazırlıklar nelerdir? Öncelikle en geç otuz ikinci haftada bebeğinizin doğum çantası hazırlanmalı. Kıyafetleri ve doğumdan sonra kullanacağınız eşyaları alınmalı. Çünkü hem bu süreden sonra siz biraz daha ağırlaşacaksınız hem de erken doğum riski her zaman olabilir. Eğer kordon kanı aldıracaksanız bunu daha önceden ayarlamalı. Size verecekleri kiti doğum için giderken yanınızda götürmelisiniz. Doğum yapacağınız hastaneyi kesinleştirmeli ve hastaneye gidiş rotasını da belirlemelisiniz. Çünkü normal doğumun ne zaman, ne şekilde, hangi saatte başlayacağı hiç belli olmaz. Eğer doğum yapacağınız hastanede oda süslemesi ya da doğum fotoğrafçısı olacaksa bunu yine birkaç hafta önceden ayarlamanız gerekiyor. Eşiniz doğumda yanınızda olmayı planlıyorsa hastanelerin kurallarının da bu konuda değişiklik gösterdiğini unutmayın. Sonra hayal kırıklığına uğramamak için muhakkak doğum öncesinde doğum yapacağınız hastaneyle konuşun. Bu dönemde olumsuz hikayeler dinlememek ve doğum hakkında bilgi edinmek de size kendinizi daha iyi hissettirebilir. Aynı zamanda doğumda size yardımcı olacak nefes ve ıkınma egzersizlerini de önceden öğrenebilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda